Patates kızarttığınız yağları artık atmayın. Dizelmatik adlı makine dört saatte atık yağlardan otuz litre yakıt üretiyor. Bu sistemle dizel yakıtın litresi otuz beş kuruşa mal olurken yüz kilometre yolu yalnızca iki buçuk liraya gidebiliyorsunuz.
Patates, köfte, biber kızarttığımız yağ artık ziyan olmayacak. Çünkü artık onlar otomobil yakıtlarının ham maddesi ve birkaç yıldır gündemde olan ev tipi biodizel makinesi de nihayet satışa sunuldu. Üstelik ebadı küçük, fiyatı makul.
Evlere yeni bir beyaz eşya kazandırdık. Atık yağlarınızı bir makinemiz var. O makinemizde topluyorsunuz. otuz litre olduğu zaman düğmeye basıyorsunuz. Sizin e, dizel araçlarınızda kullanacağınız bir yakıt haline getiriyor.
Peki ama nasıl oluyor bu? Öncelikle atık yağ ihtiyacınız var. Zeytinyağı, ayçiçek yağı, sıvı, katı, her çeşit yağ kullanılabiliyor.
Kullanılmış bir yağ olduğu için filtremiz üzerine, makinemiz üzerine takıyoruz ve içine yağımızı döküyoruz.
Gelelim evdeki yakıtımızın bize maliyetine. Atık yağlar makinede birikiyor. otuz litre olunca da işlem başlıyor.
Yağ para vermedik. Mutfak, mutfak ihtiyacımız için almıştık. Ee, kimyasal solüsyonun e, maliyeti beş litresi sadece on Y T L. Bu e, dört saatte iki, e, iki kilowatt elektrik yakar. Bunun da maliyeti kırk kuruş. Hadi on kuruşa suya diyelim. E, toplam e, on Y T L elli kuruş. Bir maliyeti var otuz litrenin. Yani bir litre maliyeti sadece ve sadece otuz beş kuruş.
Evet, yanlış duymadınız. Eğer atık yağ için para vermiyorsanız, yani bir restoran, kafe ya da yemek fabrikanız varsa dizelmatikle üretilen bir litre biyodizelin size maliyeti sadece ve sadece otuz beş kuruş. Eğer yüz kilometrede yedi litre tüketen bir dizel araca sahipseniz, otomobilinizle yüz kilometre yolculuğun size maliyeti iki buçuk yeni Türk lirası.
Sadece on liraya Ankara İstanbul seyahatinizi ailenizle birlikte yapabilirsiniz.
Makineden çıkan biodizel başka hiçbir işlemden geçirilmeden yakıt deposuna konulabiliyor.
Arabanın deposunda dizel var diyelim. Normal e, petrol dizeli var. Bunun da üzerine ilave edebilirsiniz.
Şimdi en merak edilen kısmına geldi sıra. Ev tipi biyodizelin fiyatı kaç lira? Hemen söyleyelim. Günlük yüz yirmi litre biodizel üretebilen makinenin on ay taksitli satış fiyatı bin altı yüz Y T L.